Güzel bir maç bizi bekliyor.
Bugün yeşilliklerle çevrili bir ortamda futbol oynanacak.
Burası Het Park. Yemyeşil bir parkın tam ortasına inşa edilmiş ufacık bir stadyum. Başlama düdüğünü sabırsızlıkla bekliyoruz. Ben Selim Galipoğlu. Saha koşulları çok iyi. Artık takımlara düşen kıran kırana bir mücadele sergilemek.
Mücadele hakemin işaretiyle başladı.
Yepyeni bir sezon. Galibiyeti aç iki takım. Harika bir görüntü.
Top şimdi sol kanatta. Başarılı bir hamle. Topu çalmayı başardı. Pas opsiyonları var. Şutunu çekti. Penaltı noktasına doğru. Sol kanadı gördü.
Maçtaki ilk gol. İyi iş çıkardılar. Erken gol bulmak her zaman iyidir.
Bu muhteşem şutu tekrar izleyelim. Golü bir de bu açıdan izleyelim.
Hafızalara kazınacak bir gol izledik.
Maçtaki ilk gol geldi. Ev sahibi takım önde. Birçok pas opsiyonu bulunuyor. Vuruş! Bitiricilikteki kalitesini konuşturdu.
Mükemmel bir gol ve artık iki golle öndeler.
Yeniden izliyoruz.
Zamanlama açısından kusursuz bir gol. Hata yapmadı.
Pozisyon değişik açılardan geliyor ekrana.
Ev sahibi takım 2-0 önde. Top tekrar orta yuvarlakta.
Atağı sürdürüyor. Atak sola kayıyor. Aynen geri yolladı. Top ceza sahasına geliyor. Buradan bir gol çıkar mı? Hemen sağda stoperini gördü. Sağ kanattan gelişen bir atak. Topu sol kanada yolladı.
Top forvet oyuncusunda. Top hala onda. Topu çok iyi kontrol ediyor. Güzel pas. Top ağlarda. Fark kapanıyor.
Aradaki fark 1'e düştü.
Golü bir kez daha izleyelim.
Pozisyonu çok iyi okudu ve avantajını sonuna kadar kullandı. Skoru eşitlemek için artık sadece bir gol daha bulmaları lazım.
Orta alanda topla buluştu. Top orta sahada. Şut biraz etkisiz kaldı. Kaleci için kolay bir top. Topla ilerliyorlar. Topu çok sevdi galiba. Rüzgar gibi gidiyor. Yanlış bir hareketle topu kaybetti. Kanattan ilerliyor. Yalnız kaldı. İlerlemesi lazım.
Benim çok aşina olduğum bir oyun anlayışı değil bu.
Ev sahibi ekip korner kullanacak.
Pozisyon kornerle sonuçlandı. Kaleci topu kornere çeldi.
Uzun bir orta. Ev sahibi takım galibiyeti kafaya koymuş sevgili izleyiciler. Bu harika golü yeniden izleyelim.
Uyumları mükemmel. Hak edilmiş bir gol.
Kornerden gelen golü bir kez daha izliyoruz. Bu güzel golü defalarca izleyebiliriz. Ev sahibi maçın gidişatını tekrar değiştirdi. Skor 3-1. Tek başına topu sürmeye devam ediyor. Paslaştılar. Top şimdi sol kanatta. Bir verkaç. Topu sol kanada yolladı. Faul yok. Kayarak kapıyor topu. Top şimdi sol kanatta.
İlk yarı henüz bitmedi ve ev sahibinin iki farklı üstünlüğü bulunuyor.
Konuk ekip için zor bir durum. Rakipleri bir gol daha atarsa maçı çevirmeleri pek de kolay olmayacak.
Orta sahanın sağına doğru her şey savunmanın bir anlık hatasına bakar. Vuracak mı? Topu merkezin sağına gönderdi. Sağ kanattan şans arayacaklar. Tekrar takım arkadaşına. Maç en az 3 dakika daha devam edecek.
Injury time has been indicated by the assistant referee.
Topu sol kanada yolladı. Kontratak geliyor. Kayarak topu aldı, savunma dersi verdi adeta. Ve ilk yarı bitti. Devre arasına giriyoruz.
Ev sahibi takımda keyifler yerinde. 2 gol.
Hakem ikinci yarıyı başlatıyor. Çok güzel bir pas. Top şimdi ceza sahasında. Bir şut gelir mi? Sağ kanattan gelişen bir atak. Sağ kanattan şans arayacaklar. Tekrar pas atabilir. Atak yönü sağ kanat. Göbeğe döndü.
Rakip yarı alana etkili bir şekilde geçtiler. Boşta oyuncular var.
Your attention, please. Would the owner of a dark blue Ford Prefect registration DNA 43 please come and remove it as soon as possible?
İşte gol tekrar karşınızda.
Çok iyi yükselip vurdu.
Goal scored by the away team.
Bu gol ev sahibi takımı öne geçirdi. İsabetli bir pas. Top sol kanatta. Top şimdi sol kanatta. Ivan Perisic.
Takımına beklenen katkıyı veremiyor bugün.
Offside'a yakalandı.
Tekrarına bakalım. Offside kararı doğru görünüyor.
Zayıf bir performans sergiliyorlar bugün.
Kötü oynadıkları kesin ama maç henüz bitmedi. Yakalayacakları birkaç fırsatla maçı çevirebilirler.
Top dışarı çıktı. Temiz bir müdahale. Perisic. Top şimdi sağ kanatta. Ceza sahasında hakem korneri gösteriyor.
Tehlikeli bir andı. Top savunmaya çarpmasa kim bilir neler olurdu.
Ceza sahasına doğru. Atak top kaybıyla sona eriyor. Top orta sahada. Ve top kalecide kaldı. Top savunma oyuncusunda. Kaleyi gördü. Golü tekrar izliyoruz.
Fırsatını buldu ve affetmedi.
The away team has scored.
Sol kanattan atağa çıkıyor. Topla çok iyi ilerliyor. Topu aldı, gol arayacak. Gol! Güzel bir atak izledik. Pozisyona tekrar bakalım.
Söyleyecek olumlu çok şey var. Gördüğüm kadarıyla üzerine düşen her şeyi yaptı.
Farklı bir açıdan izleyelim.
He scores.
Skor tabelası 4-3'ü gösteriyor. İnanılmaz bir an. Ev sahibi takım ağları havalandırdı. Bireysel çabayla gelen bir gol.
O golü tek başına kopardı diyebiliriz.
Bu muhteşem golü bir kez daha izleyelim.
He scores!
Maçta goller ardı ardına gelmeye devam ediyor. 5-3 oldu. Topun gideceği yeri kestirmek o kadar da zor olmadı sanki.
Ve top ağlarda. Ve aradaki fark 3'e çıktı.
Hücumu tekrar izliyoruz.
Takım oyununda hata yapmayıp sonuca ulaştılar.
Golü bir de bu açıdan izleyelim.
Hafızalara kazınacak bir gol izledik.
He scores!
Ev sahibi bugün çok formda.
Boşta birçok takım arkadaşı var. Pasını verdi. Topla sağ kanatta buluştu. Top kaybıyla atak sona erdi. Oradan gelecek sert bir vuruş kaleciyi zor durumda bırakabilirdi. Sağ tarafa doğru kontraya çıkıyorlar. Topla bir sağa bir sola dönüp duruyor. Top çizgiyi geçti. Top kaybı geldi. Hakem düdüğünü çalıyor. Faul. Sert bir müdahale oldu.
It's a booking for the home team. It's a booking for the home team.
Normal süreye 5 dakika ilave edildi. Maç artık bitmek üzere. Görünüşe göre ev sahibi ekip maçı kazanacak.
Taraftarın da desteğiyle bugün harika bir performans ortaya koydular. Saha avantajını çok iyi kullandılar.
Geriye döndüler. Sağ bek topu aldı. Sağdaki oyuncu topla buluştu. Hız kesmeden devam ediyor. Harika bir şut ve gol!
Aradaki fark şimdi 2'ye indi. Acaba maça ortak olabilecekler mi?
Şimdi golü tekrar izliyoruz.
Bence burada pas daha önemli. Adrese teslim.
Sahaya yeni oyuncular giriyor. Deplasmanda golü buldular, fark 2'ye indi. Hakemin düdüğüyle maç sona erdi.
Ev sahibi ekibi gösterdikleri performanstan ötürü tebrik etmek.